Merhaba arkadaşlar, Her Şeyi Bilen Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kömürlü eski tip çamaşır makinesi motorlarının kömürü nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. Ben yeni kömür takmayacağım. Çünkü bu videoyu siz çok sorduğunuz için çekiyorum. Şu an elimde kömürü bitmiş herhangi bir motor yok. Ama nasıl değiştiriliyor bunun üzerinden size anlatacağım. Hemen hemen hepsinin yerleri aynı oluyor bütün motorlarda. Şimdi öncelikle yapmanız gereken motor kömürden dolayı mı çalışmıyor? Bunu öğrenmeniz lazım. Şimdi çamaşır makinenizin kazanı dönmüyorsa kayışını falan kontrol edin. Arkasını açtıktan sonra daha önceki videolarda bunu size anlatmıştım. Şimdi çamaşır makinesinin arkasına geçtiğiniz zaman şu mil size bakıyor olacak. Kayışı takılıysa şuraya makineyi sıkmaya alıyorsunuz. Sıkma programını alıyorsunuz. Şuraya sert bir şeyle şu şekilde vuruyorsunuz. Eğer vurduğunuz zaman motor dönmeye başlarsa bu arızayı çözdüğünüz anlamına gelmiyor. Sadece kömüründen dolayı kaynaklandığını, yani kömüründen dolayı dönmediğini belirlemiş oluyorsunuz. Makineyi kapatıyorsunuz. Motoru yerinden çıkartıyorsunuz. Motoru yerinden çıkardınız. Şimdi şurada iki tane görmüş olduğunuz şu bağlantı kablolarıyla iletişim kurulan kömürler var. Bu kömürlerin kolektör dediğimiz şu görmüş olduğunuz, bunda siyahlaşmış artık. Yani şu şekilde parlak bir görüntüsü olması lazım sorunsuz bir kolektörün. Ben yine de size bunun üzerinden kömür nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. Şimdi siz vurduğunuzda şu teması sağlıyorsunuz. Yani vurduğumda çalışıyorsa kömürler basmıyor. Siz baskı yaptığınızda değdiği için çalıştı. Şimdi şurada genelde yıldız oluyor. İki tane vidası bulunuyor. Bunu size hızlıca sökeyim. İmkanınız varsa elinize eldiven takın. Çünkü bunun isi bayağı bir karadır. Şimdi bu arada kömürleri internetten, yedek parçacılardan sipariş verebilirsiniz. Şimdi bu iki vidayı söktükten sonra şu siyah kutu komple geliyor. Şunu bir kere alıyorsunuz. Bu yerinden çıkıyor. Yönlerini karıştırmanız pek mümkün değil ama bazı modellerde pek işaret yok. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Bu kömür şu şekilde basacak. Yani alacağınız yeni kömür de bir tarafa meyillidir. Takarken dikkat edeceksiniz. Genelde şu metaliyle satıyorlar. Eğer metaliyle almadıysanız, sadece çıplak kömür aldıysanız bunu nasıl değiştireceğinizi de göstereyim. Şimdi bunu çıkardıktan sonra dediğim gibi yönünü unutmuyorsunuz. Şuradaki soketten bunu bir ayırıyorsunuz. Şimdi orijinalinde şu şekilde görmüş olduğunuz gibi lehimli. Bunda korkulacak bir şey yok. İlla lehimli olmasına gerek yok. Şuraya temas etse tel yeterli olacaktır. Bunu buradan kopartabilirsiniz.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi bunun kömürü de azalmış ama bitmiş demek doğru olmaz. Şimdi içinden bir tane yay çıktı. Yeni aldığınız kömürü şu yayın, yani kömürün telini şu yayın içinden geçireceksiniz. Söktüğümle aynı pozisyona getirmeniz lazım. Şimdi bunu geçirdiniz. Tabii sizinki uzun olacaktır. Ben kopardığım için bu şekilde. Sonra şuradan şu görmüş olduğunuz yerden yine az önceki haliyle yayı baskılayarak göndereceksiniz. Buradan bu çıkacak. Şimdi sizinki uzun olacağı için ucunu birazcık şöyle elinizle ince hale getirin. Sonra şu delikten sokun. Yani şuraya bağlamanız bile yeterli olacaktır. Eğer evde havya varsa buraya lehimleyebilirsiniz de. Şimdi bunu taktınız. Yönüne tabii dikkat ettiniz. Bizimki nasıldı? Şu şekilde bakacaktı. Şimdi eğer yönünde bir yanlışlık olursa da birazcık bırakıp yay boşa çıktıktan sonra dilediğiniz gibi yönünü değiştirebilirsiniz. Şimdi şunu ben sabitleyeyim buradan hemen. Sonra bunu tekrar şuradan vidasını bir serbest bırakalım. Şunu tekrar yerine aynı şekilde yerleştiriyoruz. Şurada zaten izleri olduğu için yanlış takmanız söz konusu değil. Sonra yine siyah kılıfı yerine geçirdik. Şimdi soketimizi takıyoruz tekrar. Sonrasında şunu yine aynı ilk çıkardığımız halindeki gibi yerine vidalıyoruz. Şimdi size dikkat etmeniz gereken ve hassas nokta olan bir işlemi söyleyeceğim. Bunu yaparsanız faydalı olacaktır. Şimdi kömür değiştirmesini gösterdim ama kömür değiştirmeden önce şimdi motorun neyi olduğunu bilmiyoruz. Dediğim gibi bu videoyu sadece siz sorduğunuz için çekiyorum. Normalde biz kömür değişimi pek yapmıyoruz. Neden? Çünkü az önce gösterdiğim kolektör bu hale gelmişse çizilmiş demektir. Çizilen kolektöre zımparayla, ince zımparayla bir tur attırıp temizlemeye çalışıyoruz. Fakat çok sağlıklı olduğunu söylemek zor. Biz ne yapıyoruz? Biz önce motoru elimize aldığımız zaman şu takosunu bir açıyoruz. Bu takoyu da tutan yine iki tane vida var. Bu tako bir mıknatıs.
Eğer takoda çatlak varsa hiç motorla uğraşmayın bile. Direkt ya tamirciye götürün ya yeni bir motor takıp eski motoru değerlendirmeyin. Şu görmüş olduğunuz takoda şöyle hafiften çevirin. Çatlak varsa hiçbir şekilde uğraşmayın. Çünkü bunu bulmanız biraz zor olabilir. Eğer bulursanız yine buradan değişiyor. Çok zor bir işlem değil ama satın alabilir misiniz onu pek bilmiyorum. Şu tako sağlamsa kömür değiştirme işlemini yapabilirsiniz. Eğer sağlam değilse dediğim gibi hiç uğraşmayın. Şimdi ben şu takoyu yerine takayım. Şimdi motor kömürü, vidaları tam toplamayayım. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi kömürü taktınız. Gelelim püf noktaya. Tabii bunu yapabilmeniz için biraz bilgili olmanız lazım, tecrübeli olmanız lazım ve dikkatli olmanız lazım. Neden? Şimdi sıfır zımparayı aldınız, elinize rulo şeklinde yaptınız. Şunu zımpara farz edin. Zımparanızı rulo şeklinde yaptınız. Makinenizden çıkan motorun soketini takın. Bunu yerine yerleştirmeyin. Dışarıda dursun ama fakat hiçbir yere temas etmesin. Döneceği için riskli olabilir. Şuradan elinizle bastırıyorsunuz. Makineye tekrar sıkma programı veriyorsunuz. Şu dönmeye başladığı an sıfır zımparayı şurada gezdiriyorsunuz. Şurada çok bastırmadan. Şu yüzey temizlenene kadar, şu görmüş olduğunuz siyahlık şu hale gelinceye kadar sıfır zımparayı gezdiriyorsunuz. Pırıl pırıl olduğu zaman çizik varsa elinizden bir şey gelmez. Buna yapacak pek bir şey yok. Siz sadece buradaki karartıyı temizlemiş olacaksınız. Daha az kıvılcım çıkaracak ve kömür daha net basacak kolektöre. Sıkmaya aldınız. Burayı sıfır zımparayla temizlediniz. Ondan sonra tekrar fişi çekiyorsunuz. Motorunu güzelce yerine yerleştiriyorsunuz. Sonrasından tekrar kayışını takıp makineyi normal bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Ben size bir tane kömürün değişimini gösterdim. Vakit kaybı olmasın diye, zaten bu işlemi yapıyorsanız birazcık el beceriniz vardır. Aynısından şurada da var. Motor kömürü aldığınız zaman zaten tekli almıyorsunuz, ikili alıyorsunuz. Birini değiştirdim, birini değiştirmeyeyim diye bir şey yapmayın. Uzunsa bile yine de değiştirin çünkü artık yay artık kendini salmaya başlayacaktır. Bir süre sonra da sırf bir tane kömür için açmak zorunda kalmayın. Çok pahalı bir şey değil. Bu arada dediğim gibi biz kömür değişimini çok fazla tavsiye etmiyoruz. Ama öyle tasarruf amaçlı veya hani çok fazla para harcamak istemeyenlerin yaptığı kendince bir alternatif çözüm diyebiliriz. Yine böyle merak ettiğiniz, kendinizin yapabileceğini düşündüğünüz arıza olursa nasıl yapıldığına dair yorum kısmından bana sorun. Elimden geldiğince size detaylı bir şekilde videolu olarak anlatmaya çalışayım. Hoşça kalın.